Mesela yine özel bir haber getirdi. Ha, bugün sen olmasaydın yarın biz üçümüz konuşacaktık. İşte mutfak kısmı da bu.
Tabii canım.
Ahmet Kural, Sıla zaten ilk sana teyit ettirmişti Ahmet Kural.
Evet, beraberiz demişti.
Ve ilk kez bakın ne paylaştı Salih abiyle Ahmet Kural. Buyurunuz.
Şimdi çok sevdiğim ve de sözüne güvendiğim bir insan. İşte ilk fotoğrafı aşkın. Bu haberin dedikodusu çıktığında Ahmet Kural'ı aramıştım. Hatırlarsanız yayında da söyledik birkaç gün evvel. Açmamıştı telefonu.
Evet.
Mesajlaştık. Bir gün sonraki yayında Ahmet'le konuşmuştuk. Evet abi beraberiz demişti. Hayırlı olsun, mutlu olun kardeşim dedim. Devamında Ahmet'ten fotoğraf rica ettim. Dedim ki Ahmet, madem berabersiniz bir kere verelim, sen de rahatla. Magazinci olarak bizler de rahatlayalım.
İyiymiş. Sıla boğuyor değil mi burada?
Yoksa sürekli sorulur.
Ha.
Herkes soracak, herkes takip edecek.
Boğuyor, evet.
Yakalandığı gün zaten cıcığını çıkarır bizim arkadaşlarımız. Hiç şakası yoktur bu işin. Zaten kaçan kovalanır misali Ahmet'i de hep takipteler.
Malum.
Konuştu. Tabii hanımefendinin de fikri önemli. Sıla da çok sevdiğim, değerli bir insan, konuşmadı.
Sıla hiç konuşmadı ama değil mi? Tamam.